Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Trabzon merkezde balık pazarındayız. Siparişler var Erzincan'dan, onları alıyoruz. Balıklar gördüğünüz gibi, fiyatlar gördüğünüz gibi. Hamsi 35 lira, Norveç somon, faroz olta. Şöyle bir hava güneşli, bu sebeple aşırı kalabalık. Burada manav var. Evet. Evet, Trabzon yerli hamsi 35 lira arkadaşlar. 100 lira, 50 lira. Hareketli. Taka balık. Rızık balıkçı. Yerli hamsi 25, 35.
Fiyatları niye millete söylüyorsun? Biz gittik, bize hiç kar var bırakmayacaklar.
<laughs>
Kemal dedeye gönder. Kemal dede gördün, 10 lira fazla üstüne versen 45 liraya getiririm sana. Su yakmıyoruz yani, mazot yakıyoruz.